Denizli Haber T V'den merhaba, ben Çağla Yıldırım. on bir Aralık iki bin on dört bülteni ile karşınızdayız. Deniz'de trafik kazasız gün geçmiyor. Kaza haberleri bu kez Merkez Efendi ve Acıpayam'dan geldi. Üçler Mahallesi'ndeki kazada otomobil ile işçi taşıyan minibüs çarpıştı. Kazada yirmi kişi yaralandı. Acıpayam Akalan'daki kazada ise kamyonetin çarptığı Abdullah Vural öldü. Görenler önce trafik kazası zannetti. Ancak yapılan kontrolde kaza öncesi sürücünün bacaklarından vurulduğu ortaya çıktı. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde Adem Özben'in kullandığı otomobil aydınlatma direğine çarptı. Olay yerine gelen yüz on iki acil yardım ekibi baygın haldeki sürücünün kaza öncesi bacaklarından vurulduğunu belirledi. Özben hastaneye kaldırılırken polis olayı aydınlatmak için çalışma başlattı. Atkılı hırsızlar fazla kaçamadı. Fatih Mahallesi'nde bir lokantadan L C D televizyon çalınması olayıyla ilgili güvenlik kamerası görüntülerini izleyen polis zanlıları belirledi. Gerçekleştirilen operasyonla da yüzlerini atkıyla gizleyerek birçok iş yerini soyan dört zanlıdan üçü yakalandı. Çal'da kızlı erkekli bilgi alışverişi toplantısı. Çal Kaymakamı Selami Korkutata ve Belediye Başkanı Fethi Akcan, üniversite öğrencilerinin kaldığı yurdu ziyaret etti. Korkutata ve Akcan kız ve erkek öğrencilerin katıldığı toplantıda istek ve önerilerini dinledi. Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Denizli Spor'da iş kazası. Çift kale maçta Mehmet Cansın'ın dirseği Erçağ'ın suratına geldi. Hastaneye kaldırılan Erçağ'ın burnunda kırık olduğu belirlendi. İl genelinde yağışlı hava etkisini sürdürecek. Hava sıcaklığı en düşük üç, en yüksek on dokuz derece olacak. Cuma günü kuvvetli sağanak yağış beklenirken cumartesi günü hava çok bulutlu olacak. Hava sıcaklığında cumadan itibaren beş yedi derece arasında düşüş görülecek. beş günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini denizli haber nokta com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.